Hep şaha kalkıyoruz ama bir türlü o iki ayağın üzerine doğrulamıyoruz.
Dün mazota 2 lira daha zam geldi abi, ne düşünüyorsun gece? Petrolü bulduğumuz halde.
İnşallah parfüm şişesinde satarlar. Yok olmuş Osmanlı'yı dirilten bir toplum. Ülke battı diye ağlamaz. Diriltiriz.
Yani düzelir mi sence abi? Umudumuz var mı?
Var.
Var mı?
Var.
Nasıl düzeleceğiz? Formül ne?
Nasıl düzeleceğiz?
Formül
Elimizi başımıza atacağız. Nerede yanlış yaptık önce onu göreceğiz.
22 senedir düşünmedim abi.
Demek ki eğitim eksikliği var. Veya öğretilmemiş.
Anlamadım.
Dedim ki yakıta zam geldi, ne düşünüyorsunuz? 2 TL daha zam geldi. 40 TL'ye dayandı.
Yani ne diyelim artık, zamlara alıştı insanlar. Yani devamlı geliyor zaten. Ama bakıyorsunuz sosyal hayat çok fazla. Herkes her yere gidiyor. Herkes her şeyi yapıyor.
Kafeler dolu abla, herkes geziyor.
Yani her marketlerde kuyruk var. Alışveriş merkezlerinde kuyruk var. Kafelerde kuyruk var. Kasalarda kuyruk var. Bir kısır bir döngü yaşıyor insanlar ama bilmiyorum ne olacak yani.
Abla çok şikayetçiler.
Kim şikayetçi?
İnsanlar zamlardan çok şikayetçiler.
Diyorum ya işte yani etrafımıza baktığımız zaman her yerde kuyruk var. Hani o zaman tüketimin azalması lazım, alım gücünün düşmesi lazım. Ya her yerde kuyruk nasıl oluyor ben anlamıyorum.
Peki Cumhurbaşkanı dedi ki 2024'te bu kötü gidişata dur diyeceğiz dedi. Dur diyecek mi bu defa?
Ya onun dur demesiyle duracak mı her şey? Yani bu ev fiyatları düşecek mi? Her şey düşecek mi? Bence her şey biraz daha kötüye gidecek. Artık ev almak, araba almak hayal oldu yani. Çok ya anadan babadan bir şey kalması gerekiyor ya da yüksek bir gelire sahip olmak gerekiyor. Yani asgari ücretli bir insanın İstanbul'da karı koca çalışsa bile ne yapabilir ki? Ancak karnını doyurur, kirasını, faturasını verir. Başka bir şey yapamaz yani.
Abla baştakine oy verdik mi?
Allah biliyor tabii, verdim yani. Vermedim diyemem ama
Pişmanlık var mı?
ya pişmanlık yok ama biraz böyle bir şeylik var. Ne diyeyim?
Keşkelik mi var?
Ya bilmiyorum yani, ben kendi şahsi fikrim. Yani daha iyisi olduğunu düşünmediğim için verdim. Öyle bir yani düşünseydim eğer verirdim.
Peki daha öncekileri denedik mi abla hiç?
Daha önce denenmişti bu insanlar.
Ne zaman denenmişti abla?
Ya 20 sene önce bunlar iktidardaydı sonuçta.
Abla <laughs> bu ülkeyi sol parti hiç yönetmedi. Hep sağ partiler yönetti. Demokrat Parti yönetti 20 sene önce.
Tamam.
Sağ parti.
Cumhuriyet'in kurulduğundan beri kaç sene yönetti CHP iktidar? Yani kaç sene yönettiler?
80 yıl öncesin diyorsun abla. CHP hiç bu ülkenin başına gelmedi. Atatürk zamanında geldi sadece.
Tamam da onlar o zaman kendine çeki düzen versin. Neden kaybediyorlar? Bir insan 20 sene neden kaybeder yani?
Abla ülke yeni kurulmuş.
Bir insan, ama tamam da bir insan muhalefette nasıl kaybeder?
Ülke yeni kurulmuştu abla. Savaştan çıkmıştı bu ülke.
Nasıl kaybeder? 20 sene bir muhalefet nasıl kaybediyor? Hadi iktidar kaybedebilir. Her şey kötüye gidiyor diyorsunuz. Ama insanlar yine buna oy veriyor. Yani demokrasi saygı duymaksa neden bu insanlar bu baştakilere saygı duymuyor? Cumhurbaşkanı niye saygı duymuyorlar? Seçilen bir insan değil mi? Demokrasi nedir?
Duymak zorundalar abla.
Ama demokrasi nedir? Çoğunluğunun seçimine saygı duymak demek değil midir? Ya adamlar seçilmiyor. Seçilsinler o zaman onlar.
Bak İstanbul'u kazandılar. Önümüzdeki seçimde kazanırsa demek ki başarılı bu insanlar. İnsanlar bunlara oy veriyor. Şahsen benim 1000 tane oyum olsa bir tanesini vermem. Şahsen benim kendi fikrim.
Cumhurbaşkanı dedi ki belediyeleri tekrar alacağız dedi abla.
Alsın bakalım, alabilecek mi? Nasıl alacak? Alabilirse alsın yani. Bak bu seçimde ne olacağını kimse bilemiyor. Herkes dedi ki alacak alacak kaybedecek. Adam kaybetmedi. Adam yine kazandı, yine kazandı.
Peki Ekrem İmamoğlu kazanır mı tekrar? Memnun musunuz ya da kendisi?
Ben memnun değilim.
Niye? Niye memnun değil?
Ya bilmiyorum, ben bana bir şeyini görmedim.
Sorunlar ne abla? Sorun var mı?
Ya zaten hazır bir şeye geldi kendisi. Ya bu benim şahsi fikrim. Herkesin fikri farklı olabilir. Bir şey söylemiyorum. Benim şahsi fikrim. Benim hemşerim kendisi Trabzonlu. Ben Trabzonluyum. Ama ben vermem.
Beğenmiyorsun.
Ben şahsen vermem. Hem kendisini beğenmiyorum fikir olarak. Ama saygı duyuyorum. İnsanlar seçmiş. Ben demokrasiye inanan bir insanım. İnsanların seçtiği için saygı duyuyorum ama fikirlerini asla kabul etmiyorum. 1000 tane de oyum olsa bir tanesini vermem. Teşekkür ederim.
Tekrar AK Parti'ye verin.
Orasını bilmiyorum, kim vereceğim bilmiyorum ama teşekkür ettim. Kolay gelsin.
Teşekkür.
Şöyle, çocukluk arkadaşım İsveç'te yaşıyor.
Bir dakika, hayırdır, hayırdır.
İsveç'ten mi geliyor? Oo, tam bize göre.
Şeyi ver bakalım.
Vatandaşı.
Ver bakalım şeyi, soruları önce bir bakalım.
Sorular önceden olmaz.
Soracak bu önceden şey, bu siyasi program içinden geldiği gibi
Binali Yıldırım değil bu.
Neyi anlatacağım?
sorar, içinden o soracak.
Gurbetçi misin abi?
Evet canım.
Gurbetçi misin abi?
Evet canım.
Orada ekonomi nasıl İsviçre'de?
İsveç, İskandinavya'ya.
İsveç'te.
Ben İsveç'te yaşıyorum. Ekonomi iyi. Orada problem yok. Yani parası olan da yaşıyor, olmayan da yaşıyor. İnsanlar arasında uçurum yok. Bir işçinin, bir patronun girdiği yere çalışmayan da girip yiyip içebiliyor.
Türkiye'deki ekonomi nasıl abi? Nasıl gördünüz Türkiye'deki?
Maşallah uçuk fiyatlar. Yani Türkiye gerçekten uçuyor. Yani Avrupa havasını alır Türkiye'nin yanında.
Bozdurdunuz mu abi dolarları, euroları?
Zaten <laughs> bozdurmaya gerek yok zaten. Dolar, euro yetmiyor güzelim. Burada ne 200 lira bozuk para olmuş yani. Neyi bozduracaksın?
Siz ne düşünüyorsunuz abi?
Katılıyorum arkadaşıma. Ben burada yaşıyorum. Ondan sonra emekli tornacıyım. 45-50 senelik tornacıyım. Yani işim sanayi, mekanik üzerine. Anlatılacak bir şey yok. Seçimden önce, seçimden sonra da bir sürü şey anlatıldı ama insanlar hala aynı şeyi anlatıyoruz ama farklı bir şey sonuç olmadığı için artık bir şey konuşmaya da gerek duymuyorum. İşte kimisi ver diyor telefonuna bakayım, kimisi şey. Yani böyle otomatiğe bağlanmış aynı muhabbetleri yapıyoruz. Yani neticede sonuç çıkmadığı zaman bir şeyi anlatmanın da artık hiçbir şeyi yok. Yani anlamı yok. Hani eskiler demiş kelamınla cüzdanın kalınlığı aynı olmadığı zaman kalın kelam etme demiş, ortadan kaybol. Anlatabiliyor muyum? Halk da böyle kendi celladına aşık, onu söylüyor.
Çok teşekkürler abi. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Yayınlıyorum abi, izin veriyor musun?
Vallahi yayınlayın yani, bir mahsuru yok yani. Biz bu toprakların insanıyız. Biz ne sağa bakıyoruz ne solcu, işte İslamcı diye her türlü şeye bölündük sağ olsunlar. Yani artık bu topraklar bizim, sahip çıkalım. Sağcısı da solcusu da herkes, her parti şapkayı önüne koysun. Şu milleti bir düşünsün ya, şuraya bakın. Yani birileri sefa içinde, birileri sefalet içinde yaşıyor. Ayıp yani. Bunu görmek için bir partili olmaya gerek yok ki. Yani bir fraksiyona da ait olmaya gerek yok. Yani lütfen. Yani kaybedersek hepimiz kaybedeceğiz. Kazanırsak hepimiz kazanacağız.
Çok teşekkürler abi, sağ ol.
Ve biz dünyanın en güzel coğrafyasında yaşıyoruz. Ve en güzel karakterli insanların içini, zengini de fakiri de, bizdeki kültür belki dünyanın hiçbir yerinde yok. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun abi.
Dostum.
Hangi kültürden bahsediyor? Bu götürme kültüründen.
Kültür var. Yok, ona hiç değinmeyelim. Tabii götürme kültürü bu artık.
Dünyada birinciyiz zaten. <laughs> Ayıp ediyorsun.
O konuda evet.
Hadi canım benim, size kolay gelsin.
Sağ olun,
Bizim kızlara da tebrik ediyorum, futbolculara da yazıklar olsun diyorum.
teşekkürler abi, sağ olun.
O futbolculara Japonya'nın ya da Arabistan riyali prim verin.
Aynen.
Makara olsun.
Konuşalım mı abi?
Ne konuşalım?
Abi selamünaleyküm. Ne taşıyorsun abi?
Koli taşıyoruz ya.
Ekonomi nasıl?
İyi şükür.
İyi mi abi?
Ha, halimize şükür ederim.
Kötü diyorlar abi.
Yok. Niye kötü? Herkes evine ekmek götürüyor mu götürmüyor mu?
Götürüyor.
Götürüyor. Başka?
Aç yok mu abi?
He?
Açız diyorlar bazıları.
Kim aç? Kim aç?
Aç. Bazılarına soruyoruz, açız diyorlar.
Ya onlar Tayyip'i sevmeyenler. Biliyor musun?
Tayyip'i sevmeyen açız diyorlar.
Hükümeti sevmeyenler. Tayyip'i de boş ver yani.
Seviyor musunuz hükümeti?
Ha.
Erdoğan'ı seviyor musunuz?
Kim hükümeti sever? Hiç kimse.
Sevmiyor musun?
Yok.
Erdoğan'ı?
Yok, ben şansı yani Erdoğan'ı yani.
Erdoğan'ı seviyor musun, sevmiyor musun?
Sevmiyorum.
Allah Allah.
Vallahi.
Ama ekonomiden memnunsun.
Ya memnun değiliz ama şükür yani.
Ha, şükür edeceğiz diyorsun abi.
Ha, şükür.
Nereye kadar şükür edeceğiz?
Ölene kadar.
Teşekkürler abi.
Bir şikayetin var mı senin?
Yok, ben gazeteciyim, sadece soruyorum abi.
He, doğru.
Teşekkürler abi.